İsmail Balaban! Evet arkadaşlar, gönüllerin şampiyonu burada. Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Her şey için çok teşekkür ederim.
Herkese çok
Survivor iki bin yirmi bir şampiyonu İsmail Balaban'dan bomba MasterChef itirafı geldi. Meğerse şampiyon İsmail Balaban MasterChef'e katılmış. İşte o görüntüler. Biz onu güçlü bir savaşçı sanıyorduk ama o MasterChef çıktı. Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. T V sekiz ekranlarında sevilerek izlenen ve reyting rekorları kıran yarışma programı Survivor'da şampiyon olduktan sonra ilk açıklamalarını T V sekizde yayınlanan Survivor Panorama adlı programda yapan şampiyon yarışmacı İsmail Balaban başından geçenleri anlattı. İsmail Balaban yeni sezonu başlayan MasterChef iki bin yirmi bir hakkında da konuştu.
Bir yerde bir güreşçi pehlivan, bir yerde MasterChef, olay Survivor ve adam şampiyon oluyor.
T V sekizde canlı yayınlanan Survivor iki bin yirmi bir finalinde Poyraz'ı eleyerek Survivor şampiyonu olan İsmail Balaban, meğerse MasterChef elemelerine katılmış.
MasterChef'in şöyle bir özelliği var İsmail için. İsmail'in Survivor'a katılma nedeni, kapıyı açan neden.
Doğduğu şehir Edirne'yi yayınladığı programlarda unutmayan Acun Ilıcalı kendi kanalı olan T V sekizin MasterChef Türkiye programının kırk ikinci bölümünde Edirne'ye yer vermişti. Edirne'nin meşhur lezzetlerini yapmak için yarıştığı programda tadımları ise başpehlivanlar yapmıştı.
Şimdi gelelim senin MasterChef'le olan bağlantına.
iki bin on dokuz yılında MasterChef Edirne elemelerine kendisiyle birlikte beş pehlivanın konuk olarak katıldığını açıklayan İsmail Balaban, MasterChef yetkilileri ile samimi diyaloğunu anlattı.
Her pehlivanın bir kuzu yediği söylenir.
Balaban, MasterChef elemelerinde aslında Survivor takipçisi olduğunu ve kendisini bir gün Survivor adasında görmek istediğini söylemiş.
Şampiyon da ikiniz birbirinize benzersiniz. Kardeş misiniz?
İkiz.
Vallahi mı? Kardeş misiniz? <laughs> Adamlar aynı.
Amcamın oğlu.
iki bin on dokuzda MasterChef'in Edirne'deki çekimleri vardı. Dolayısıyla biz beş altı tane baş pehlivan gittik oraya.
MasterChef yemek yarışmasına katılmak için gittiği elemeler sonrası Survivor yolu açılan İsmail Balaban aylarca aç kalarak bir nevi kaderin cilvesini yaşadı.
O yemek yapar, çok iyi yemek yapar o. Gerçekten mi? O yüzden biraz...
Sonrasında yemekleri yedik. Yemekleri yemeden önce de orada İrem abiyle tanışma fırsatımız, konuşma fırsatımız oldu. İşte Survivor'dan konu açıldı.
Sonuna kadar şampiyonluk mücadelesi veren İsmail Balaban, rakiplerini ekarte ederek Poyraz karşısında Survivor iki bin yirmi bir şampiyonu oldu.
Çok güzel yemekler yemiştik orada. Sonrasında Survivor'a bağlanıp aç kalmak gerçekten farklı bir boyuttu.